Kanser tedavilerinde maalesef verdiğimiz ilaçlara belli bir süre sonra yeni mutasyonlar ile birlikte direnç gelişebiliyor. Yani bu akıllı moleküller de olsa, immünoterapi de olsa, kemoterapi de olsa bu tedaviler belli bir süre sonra 6 ay, 9 ay sonra mutasyon gelişebiliyor ve bu mutasyonlar yeni olduğu için bizim verdiğimiz mevcut tedavilere dirençli hale geliyor. Her mutasyon gelişiminde hastadan yeniden biyopsi alıp daha az görülen mutasyonları tespit etmek ve mevcut ise tedavilerini buna göre ayarlamak, yeni cevap alınabilecek mevcut dışı tedaviler söz konusu olabiliyor. Örneğin bugün bir akciğer kanserli hastamızda daha çok meme kanserinde gördüğümüz bir mutasyon dediğimiz HER2 mutasyonu %1-2 oranında görülüyor bu hastalarda. Yapılan klinik çalışmalarda meme kanserinde kullandığımız konjüge akıllı moleküller bu akciğer kanserinde de etkili oluyor. Endikasyon dışı başvuru yaparak onayımızı aldık. Hastamıza da başlayacağız. Bu şekilde dediğim gibi metastatik kanserlerde her progrese olduğu durumda muhakkak gerekirse hastadan yeniden biyopsi alıp biyopside farklı tedavi seçeneklerini ortaya konulan mutasyonlar tespit edilebilir. Teknoloji ilerledikçe tedaviler de çeşitlenebiliyor ve etkinlikleri de artıyor. Mutasyonu pozitif olan hastalara konjüge veya tek başına hedeflenebilir tedaviler veriliyor. Bu da etkinliğimizi yukarıya taşıyor.